Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gramer konusu anlatmayacağım. A1 seviyesinde bir diyalog örneği göreceğiz. Hem de şu ana kadar gördüğümüz konuları pekiştirmiş olacağız. Diyalogumuz telefon görüşmesi arkadaşlar. İki arkadaş arasında geçiyor. Başlığımız à samedi, yani cumartesi günü görüşürüz demek. Alo Dalila diyor. Tabii bu arayan kişi. Alo Dalila, biliyorsunuz Dalila bir kişi ismi. C'est Eric à l'appareil. Arkadaşlar, biz birini aradığımızda kendimizi tanıtmak için être à l'appareil kalıbını kullanıyoruz. Yani buraya kendi ismimizi getiriyoruz. Arayan kişi kimmiş? Eric'miş. Bizim dilimizde olduğu gibi, yani sadece böyle Alo Dalila, c'est Eric demiyor Fransızlar. Être à l'appareil kalıbını kullanıyorlar. Daha sonra ne diyor? Je ne te dérange pas. Seni rahatsız etmiyor muyum? Kullandığımız fiilimiz déranger quelqu'un. Birini rahatsızlık, yani rahatsız etmek veya rahatsızlık vermek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki te seni demek. Complément d'objet direct'imiz. Evet, bu bir A1 diyaloğu. Eğer ki o konuyu bilmiyorsanız Complément d'objet direct adlı videomu izlemenizi tavsiye ederim. Ve bizim mantığımızda olduğu gibi biz ne deriz? Seni rahatsız ediyor muyum deriz. Yani olumlu bir cümle kurarız. Ama Fransızlar olumsuz şekilde söylerler bunu her zaman. Je ne te dérange pas veya vous dediğim bir kişiye mesela kapısını tıkladım. Excusez-moi, je ne vous dérange pas. Sizi rahatsız etmiyor muyum? O da non non, allez-y, entrez der mesela. Hadi buyurun gelin gibi. Cevap karşıdaki kişi arkadaşlar tabii ki Dalila ne diyor? No. Hayır, yani rahatsız etmiyorsun. Neden no diye cevap verdi? Çünkü cümlem olumsuz bakın. Je ne te dérange pas. Ne pas. Olumsuz bir soru sorduğumuzda onu onaylamak için ne diyorduk biz? Non. Je suis en train de lire un guide sur Bali pour nos vacances. Türkçe'ye çevirelim. Neydi? Être en train de benim şu anda yaptığım aktivitemi söylerken kullandığım bir kalıp. Yani şimdiki zamanı ifade eden bir kalıp. Şu anda lire okumak, un guide. Guide arkadaşlar iki anlamda kullanılıyor. Bir rehber kişi olarak. İki yine rehber ama kitap olarak. Un guide sur Bali. Zaten ne diyor? Bali hakkında bir rehber kitabı okuyormuş. Pour nos vacances. Tatilimiz için. Ne demiştim? Vacances her zaman çoğul kullanılır. O nedenle bizim tatilimiz diyebilmem için nos vacances diyorum. Bakın notre vacances diyemem. Vacances çünkü çoğul.
Ça va diyor. İyi misin diye soruyor bu kez. O da diyor ki oui. Evet diyor. Quand est-ce que tu viens chez moi pour préparer le voyage? Arkadaşlar biz şimdiye kadar quand gördük. Şu est-ce que olmadan. O zaman ne anlamı katıyordu? Dığı zaman, diği zaman, diğinde gibi anlam katıyordu. Quand ne zaman demektir? Soru cümlesi kurmak istediğimizde arkasına bir est-ce que getiriyorum ve daha sonra cümlemi düz bir şekilde kuruyorum. Soru cümlesi yaparken de ne demiştik? Est-ce que'lü soru sorarken özneyle başlayıp düz bir cümle yapıyorduk. Bu kısım değişmiyor yani. Daha sonra quand daha detaylı olarak anlatacağım. Quand est-ce que tu viens chez moi? Chez moi neydi? Bana. Ne zaman geliyorsun? Pour préparer. Hazırlamak. Gördüğünüz gibi pour içinden sonra ben bir fiil getirmek istediğimde mastar halini kullanıyordum. Le voyage. Demek ki bunlar bir seyahate çıkacaklar. Le voyage seyahat demek çünkü. Seyahat, yani seyahati hazırlamak için diyor. O da diyor ki aujourd'hui, bugün je ne peux pas. Bugün olmaz, yani bugün yapamam gibi. Pouvoir fiili. Pouvoir fiili ne belirtiyordu arkadaşlar? Possibilité, imkan. Hem de yardımcı fiilimizdi değil mi? O zaman ebilmek, abilmek anlamı katıyordu. Yani bugün, o diyor ya ne zaman bana geliyorsun diyor. O da diyor ki je ne peux pas. Yani bugün olmaz, bugün gelemem anlamı katıyor burada. Bugün o bahsedilen eylemi gerçekleştiremem anlamı katıyor. Demain matin. Demain matin yarın sabah demek. Arkadaşlar demain istediğimiz bir zaman önüne getirebilirim. Demain soir yarın akşam. Demain après-midi yarın öğleden sonra gibi. Arkasından ça te va? İşte bu yeni göreceğimiz bir kalıp. Ne diyor? Sana uyar mı? Yani demain matin gelecek ya, sana uyar mı? Burada vous kişisini kullanmak istediğimde de ça vous va derim. Bahsettiğim şey sana uyar mı demek istediğimde onu kullanıyorum. O da diyor ki demain, yarın je travaille. Yarın çalışıyorum. Mais, fakat je suis libre après-demain ou samedi prochain, si tu veux. Je suis libre, être libre, boş olmak arkadaşlar. Diyor ki après-demain, yani demain ne demekti? Yarındı. Après-demain. Après de sonra demekti ya. Yarından sonra ne demek? Bir güne. Yani yarın değil, bir güne boşum. Ou veya samedi prochain. Cumartesi, gelecek cumartesi. Prochain burada gelecek anlamı katıyor. Yani prochain aslında bir sonraki demek. Bir sonraki cumartesi ne oluyor? Gelecek cumartesi boşum. Oraya da istediğim bir günü getirebilirim. Lundi prochain, mercredi prochain gibi. Si tu veux, bu kalıbı görmüştük. Eğer istersen demek. O da diyor ki d'accord. Tamam. Ne için d'accord? Pour samedi prochain. Yani gelecek cumartesi için tamam diyor.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Karşıdaki de diyor ki tu viens en train ou en voiture? Yani tu viens geliyorsun, en train trenle mi veya arabayla mı? Bu şekilde arkadaşlar trenle mi arabayla mı diye söylemek istediğimde en edatını kullanıyorum. En avion uçakla mesela, en bus otobüsle gibi. Onu daha sonra anlatacağım. Hangi edatlar alıyor böyle, hangi transport deniyor yani. Hangi araçlar diyelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. O da diyor ki je vais venir en train. Yani aller fiilini kullanmış. Futur proche. Geleceğim en train. Trenle geleceğim. Tu as les horaires. Sende diyorum saatler var mı? Size de saatleri var mı? Neyin saatleri? Neden bahsediyorlar bunlar? Trenle geleceği için. Trenin saatleri var mı diyorum sende. O da diyor ki oui, evet, ne quitte pas. Ayrılma. Yani telefondan ayrılma. Demek ki gidip o saatlerin bulunduğu broşür alacak. Alors diyor bakın. Fransızlar demiştim alors çok kullanırlar diye. Bağlamda devam ediyor cümlesini. Alors, o halde tu as un train à 9h15 ou à 9h30. Senin diyor bir tane trenin var saat 9 çeyrekte veya 9.30'da. O da diyor ki le train de 9h30 yani 9.30 treni. Bunu anlatmıştım değil mi? Bakın saat belirttiğinde A edatı alıyor ama hangi saat treni olduğunu belirtirken de de alıyor. Tıpkı isim tamlaması gibi de düşünebilirsiniz yani bunu, belirtisiz isim tamlaması. 9.30 treni arrive, arriver fiili gelmek, à Maintenon yani bir şehir ismi zaten A edatı almış. À quelle heure? Bunu da görmüştük. Saat kaçta geliyor diyor. Cevap veriyor. Vers 10h15 yani vers doğru, 10 çeyreğe doğru. Devam ediyor. À 10h exactement. Saat 10 tam olarak. Exactement tam olarak demek. Gördüğünüz gibi yine saat önüne A edatını koyuyoruz. O da diyor ki très bien. Yani çok iyi de diyebilir. Tamam gibi de çevirebiliriz. Je vais prendre ce train-là. Yani bu treni alacağım diyor. Bahsettiği bu treni. Aller fiili yine ana fiilimin önünde futur proche alacağım.
Ce train, bu tren là. Bunu görmüştük, la'yı. Eğer ki bir zamandan bahsediyorsam veya bir şeyin yakınlığından, uzaklığından bahsederken neydi? Bu la'yı görmüştüm ben. Zamansa geçmişte bir şeyi, mekandaysa biraz daha uzakta bir şeyi kastediyordu. Burada treni kastediyor sadece. O nedenle la'yı kullanıyorum. Prends le train diye kullanılır arkadaşlar kalıbı. Trene binmek ve o treni almak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yer olmadığı için arkasına yazdım. Okey diyor da. Tamam diyor. Je te laisse. Yani seni bırakıyorum diye çeviriyoruz bunu. Fransızlar ayrılırken bu laisser fiilini kullanıyorlar. Je te laisse veya je vous laisse. Hani sizi bırakıyorum artık ayrılacağım zaman bu şekilde karşıdakini söyleyebiliyorum. Je suis en train de réviser mes cours. Yani şu anda yine être en train de kalıbını gördüm. Demek ki o şu anda, yani o konuşma anında réviser, gözden geçirmek demek, mes cours, kurslarını yani derslerini gözden geçiriyormuş zaten. Demek ki onun için konuşmayı fazla uzatmak istemiyor. O da diyor ki arkadaşı salut. Ayrılırken de neydi? Samimi arkadaşımıza salut diyebilirdik. Selam. À samedi. Cumartesi görüşürüz diyor arkadaşlar. Şimdi atladığım bir şey var. Gözüme takıldı. Je suis libre. Ne demiştim? Boş olmak. Être libre. Yani kendimizin müsait olduğunu belirtirken être libre kalıbını kullanabilirim. Veya être disponible kalıbını da kullanabilirim. Bu da müsait olmak. Mesela vous êtes veya tu es disponible pour cet après-midi. Hani bu öğleden sonra müsait misin diye karşındakine sorabilirim. Evet arkadaşlar, isterseniz bir de daha hızlı bir şekilde okuyayım. Allô Dalila, c'est Eric à l'appareil. Je ne te dérange pas? Non, je suis en train de lire un guide sur Bali pour nos vacances. Ça va? Oui. Quand est-ce que tu viens chez moi pour préparer le voyage? Aujourd'hui, je ne peux pas. Demain matin, ça te va? Demain, je travaille, mais je suis libre après-demain ou samedi prochain si tu veux. D'accord pour samedi prochain. Tu viens en train ou en voiture? Je vais venir en train. Tu as les horaires? Oui, ne quitte pas. Alors, tu as un train à 9h15 ou à 9h30. Le train de 9h30 arrive à Maintenon à quelle heure? Vers 10h15, à 10h exactement. Très bien. Je vais prendre ce train-là. Ok, je te laisse. Je suis en train de réviser mes cours. Salut, à samedi. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi de burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.